1298-1312 14 yıl süren Fransızlara ait, eski dilde Lüzinyanlara ait Gotik yapısında yapılan bir mabet, en büyük mabetlerden bir tanesi. Akdeniz bölgesinin incisi, dünyanın en sayılı katedrallardan bir örnek görüyorsunuz. Fransızların buraya gelişi 1192 itibariyle Aslan Yürekli Richard Guy de Lusignan denilen Kudüs Kralı'nı buraya çağırır. Çünkü Kudüs'ü Selahaddin Eyyubi'ye kaptırır 1187 civarında. 1192'de de buraya Fransızlar Guy de Lusignan denilen Kudüs Kralı'yla buraya gelir ve Aslan Yürekli Richard Guy de Lusignan denilen Kudüs Kralı'na buraya geçici bir Kudüs olması, yani ikinci Kudüs olma özelliğiyle bu yapıların yapılmasını ister. Yaklaşık bu surlarla beraber şehrin yapı tarihi 200 seneyi bulur. Saint Nicholas Katedrali'dir. 1312 itibari Saint Nicholas dediğimiz Muğla Fethiye Patara doğumlu, Antalya'da Demre'de vefat eden Hristiyanlar için en önemli azizlerden bir tanesidir. Tabii gemiciler için de Saint Nicholas'ın büyük bir önemi vardır. Çünkü fırtınalı havaları dindirme mucizeleriyle anılan Nikolas aynı zamanda Noel Baba'nın atası olarak da bilinir. Cenevizler dönemi 1373 itibariyle 90 yıllık bir dönemi vardır. Cenevizlere ait fazla bir tarihi yapı yoktur. Cenevizler daha çok burada kalma maksadıyla geçimlerini burada sürdürmüşler. 1489 Venedik dönemi başlar. Tabi Venedik dönemi başlamadan önce Katarina Kornova 1473 itibariyle 16 sene kraliçe dönemi vardır.
1 Temmuz 1570 itibariyle 160 gemiyle Lala Mustafa Paşa 2. Selim, Sarı Selim döneminde buraya çıkartma yapılır. 2 ay gibi kısa bir süre içerisinde diğer kısımlar alınır. Ve örneğin Girne ve Baf'ta hiç mücadele edilmez. 45 günlük 8 Ağustos 1570 tarihinde Lefkoşa alınır. Daha sonra Girne ve Baf'ta hiç mücadele edilmez ama burada 10 ayı geçkin ve 50 bin şehit verir burada Osmanlı. En zorlandığı şehir burasıdır. Magosa Venedikliler tarafından deniz suyuyla çevrilmesi, surların sağlam bir kaleler oluşturması Osmanlı için büyük bir sıkıntı oldu. Ama Osmanlı lağımcı dediğimiz bugün istihkam yani askeri alt kısımlardan bolca tüneller açarak Can Polat Müzesi vardır. Onunla beraber Nazilli komutanı olan Can Polat atıyla kendisini feda ederek lağımcılarla beraber 10 ayın sonunda yani 8 Ağustos 1571 itibariyle Magosa ile birlikte bütün adayı alır. 17 Ağustos 1571'de Lala Mustafa Paşa buraya geldiği zaman buranın bir an önce çeviri yapılmasını ister ve 17 Ağustos itibariyle Cuma günüdür. 2. Selim, Sarı Selim adına hutbe okutulur ve ismine Küçük Ayasofya Camisi der. 1954'te bu isim Ada Müftüsü Mehmet Dana Efendi tarafından değiştirilir ve ismine Lala Mustafa Paşa Camisi denilir. Yani 17 Ağustos 1571 itibariyle hep cami kalmıştır. 1878 İngiliz dönemi, 1914 yine İngiliz dönemi, Dünya Savaşı ile beraber İngilizler burada zorbalık yaparak işte camiyi tekrar kiliseye çevirelim gibi bir düşünceleri olmamıştır. Çünkü 1572'de 1678 aileyi Lala Mustafa Paşa burada bu çeviri yaptığı Kıbrıs adasında 15 çeviri yaptığı yerde şehirleşmeyi, yani Osmanlı'nın Anadolu topraklarındaki Kırşehir, Nevşehir, esnaf olan aileleri bu çeviri yaptığı yerlerde şehir kurar ve o günden bugüne bugünkü Kıbrıs Türkleriyle beraber yaşamına devam ettirir.
Hristiyanlığı çok iyi bilmek lazım gotik yapılarını bilmek için. Katoliklere has olan bu gotik yapılar dik çıkışlarıyla daha çok ön plana çıkan yapılardır. Ama kısaca Gotik'in geçmişinden bahsedeceğim. Aslında Gotik, Rönesans'ın aydınlanma dönemin başı olarak önemli bir devrimdir. Güneşin mabetlerle buluşması, aydınlığa kavuşması ve bu dini eski baskılardan kurtulmasıdır aslında. Gotik yapılar gerçekten çok önemli yapılardır. Güneşin içeriye vurumu, yani sabah ışıklarıyla güneşin batımı arasındaki büyük dengeler, içerisindeki bütün taş işlemelerin simetri yani hesaplarla yapılan ve anlatımlarıyla yüklü olan çok önemli yapılardır. Örneğin iç kısmının 3 bölme olması ve ön kısmının 3 katlı olması baba oğul kutsal ruh teslis inancına göre yapılan sayıların çok önemli olduğunu bu gotik yapılarda konular açısından önemlidir. Örneğin net sahan denilen kısım Tanrı'nın bölümüdür. Bütün kapıları batıya bakar. Apsis bölümleri 3 apsis bölümü vardır. Güneşe göre yapılır. Onlara göre orası cennetin bölümüdür. Güneşin Tanrı'nın bölümünü ses akustik sistemiyle bütünlemesi ve yükseltiyi fil ayakları dediğimiz iki havarinin Tanrı'nın taşıyıcı modunda olması açısından önemli bir yapıdır. Diğer, yani bugün giriş kapısı olarak kullanılan kapı İsa'nın bölümü. Diğer kısımda gördüğümüz kutsal ruh denilen teslis inancına göre dizayn edilmiştir.
Adanın en yaşlı ağaçlarından bir tanesidir. Adına cümbez konulmasının sebebi topluluk anlamında cemden gelen dut, hurma, incirin üçü bir arada özelliğe sahip. Orijinal ismi Ficus sycomorus, Latincedir. Ficus, figo dediğimiz incir. Ama hem incir, hem dut, hem de hurma özelliğiyle üçü bir arada bir özelliğe sahip. Buranın yapımıyla beraber dikilen ve meyvasını gövdeden veren Hristiyanlar için, Katolikler için kutsal sayılan bir ağaçtır. Çok farklı, Anadolu'da göremeyeceğiniz bir ağaç türüdür.